Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya yeniden başladım. Az önceki videoyu silmek dileğiyle kaldım arkadaşlar. Burada hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeniden başladım arkadaşlar. Yeni eve taşınacağım. İnşallah taşınabilirsin. Ha! İstesem böyle olmaz ha. Küfür ettirecekler beni. Arkadaşlar ev yapmaya başlayacağım. Bir tane ağacın tepesi, tepesine ev yapacağım. Yaptıktan sonra gelirim ben. Haydi bismillah. Geldim arkadaşlar, evi yaptım. Şöyle yani. Çok büyük bir ev yapmak istemedim. Şu eşyaları taşımak çok zor ya. Bir iki saatimi aldı en az. Hmm. O zaman yeni maceralara keşfetmeye çıkalım. Haydi. Hmm. Kendime bir demir zırh yapmam gerekiyor. Bir kalkan. Şunu şunu yapacağım göre. Hmm. Örümcek ağı toplayamadık. Hmm, bu lazım olacak. Bir dakika. Lan nasıl? Lan? Dört tane atarız biz de. Altı lazım. Şu bitsin arkadaşlar, yere koyacağım. Hmm. Bitti. Kalkan. Aa. Bende ondan hiç yok. Oyun da bizden taş yaş geçiyor. Şöyle. Hmm. Bir dakika. Bir kalkan üret. Tamam.
Bu lazım olur. Bunu alacağım. İki ender pearl alalım. Yemek ihtiyacımız çok lazım olur. Taş alalım. Demirleri bırak. Hadi o zaman yola koyalım. Yakınlarda su yok mu ya? Hı. O zaman koş. Ha, hop. Bunu dedikten sonra da akşam olmazsın da öldürün beni. Öldür. Abo üstündeki zırh hasar alıyor. Koşun şuraya. Şimdi öldürün. Öldürün beni. Öldürün. Hı. Ben de zombiyim. Kaya Walker. Uyuyacağım arkadaşlar. Daha sonra artık ne yaparsam bilmiyorum. Sabah oldu. Yeni yerleri keşfe çıkalım hadi. Evet. Bayağı bir uzağa gönderdim. Tam ağacın dibi. Tamamdır. Gel gel gel. Gel gel hop. Utanma utanma. Gel. Gel gel gel. Aynen. Hop. Hop. Gel gel gel. Hop hop. Hop. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Kaç kaç, bu bölüm bu sefer halledeceğim ben. Şundan al, lazım olur. Ay. Koş koş koş. Arkadaşlar ben bir vardın yeri bulduktan sonra geleyim. Siz bekleyin.
Geldim arkadaşlar. Yolda gelirken çok kötü şeyler yaşadım. Üstümde kapata kapata geldim arkadaşlar. Boss falan saldırdı arkadaşlar. Çok korktum. Bu arada şey, bazı yerler çıktı. Hmm, neydi? Spawner yerleri çıktı. beş altı tane. Onlardan sekiz altı tane gece görüşü çıktı. Ondan aldım. Ve hala kazmaya devam ediyorum. Üf, kaz kaz nereye kadar be? Of of. Kaz kaz. Lan lan! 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 Ih, ih, ih. Ben oraya yeniden bulacağım şimdi zaten. Geldim arkadaşlar yeniden. Korkuyorum bir dakika. Geldim arkadaşlar. Yeniden üstüne kaza kapata kapata kaza kaza. Üf üf. Aa! Uy. Uy. Yastığımı almıştım yanıma. Al şunu buraya koy. Yes. Arkadaşlar annem bir kahvaltıda. Ay pardon, yemek yiyor arkadaşlar. Bu arada yemekleri var arkadaşlar. Biz sarma yaptık, en sevdiğim. Birazdan yiyeceğim, videoyu bitireceğim ilk. Oo, en son buraya gelmiştik. Bu arada arkadaşlar şunlar X P veriyor. O yüzden bunları kazacağım. E ben şimdi bunu aldım. Al, bir şey olmaz. Tak çok uzakta. Tamamdır. Yeni noktam bura. Da. Yeni doğma noktam bura artık. Antik şehirde yaşayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay başlayalım. Ay düşersem de yapalım. Aynen. Bir yerden sonra düşüyoruz. Yar. Uy korkuyorum. Abo vallahi bir şey yapmadım. Korkuyorum.
Heh. Burada istediğimiz kadar koşabiliriz. Şuradaki sculk sensörünü halledeyim. Bunlar ananı s- Abu. Hayır. Hayır. Warden. Warden çıkmadı. Çok şanslıyız. Ananı avradını ben. Yok vallahi sen çıktı. Şey. Ananı Ananı Abo. Ama beni görmemişti. Heh. Gece görüşüm de gitti. Kendime gece görüşü vereceğim arkadaşlar. Baştan özür dilerim. Of. F S V C On. What the fuck? Yakında yakında yakında. Ananı avradını, anam nasıl da bağırıyor. Arkadaşlar şurada. Gel buraya. Al bismillah. Gel küçük küçük bu. Gel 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 gel. Şey. Benim kokumu mu alıyor? Bak altın elma. Bu benim kokumu nasıl alıyor? Al bismillah. Ananı. Orada kaç blok vardı? Kör. Abo. Kör oldum lan. Dur.
Brother git brother. Brother. Yarrak. Boşa Nasıl? Arkadaşlar şurada bir videoyu bitireceğim ben. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu bölümde de arkadaşlar Warden'ın yerini buldum. Warden'ı yenip Nether'a gitmeye çalışacağım. Nether'da arkadaşlar final bölümü yapacağım. Çünkü arkadaşlar ayağımın altı niye boş benim? Çünkü arkadaşlar End'e gidemem. Ee, bu arada iyi ki geldiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir like atın be. Ananı avradını. Bendeki gece görüşü nasıl gitti? Bu arada bir like atın be. Bakın şu anda. Şurada bir şey gördüm. O neydi ya? Vallahi. Herhalde zombi. Neyse arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Beklemede kalın. Ben karakterim. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Hoşça kalın. Beklemede kalın. Sizi çok seviyoruz.